Ailemle beraber önce de hayvancılık yapıyorduk zaten. E, eşimle evlendikten sonra Elazığ'a taşındık. Taşındıktan sonra da böyle bir hani eşim tesisat işinde çalışıyordu ve eşime destek çıkmak için elimden geleni yapmak istedim. Ve böyle bir proje duyduktan sonra hayvancılığa başvurdum. Ve bana çıktı. otuz dört tane hayvan verildi. Ondan sonra bir sene boyunca biz onları besledim. Kendi işimin patronu oldum. Böylelikle çoğalttım. Şu an yüz seksen tane hayvanım var. Ve kuzularımla beraber daha böyle ileri bir projeye daha böyle emekli olmak istiyorum ve daha da büyütmek istiyorum. İnşallah bunu büyük bir başarıyla eş, e, kendi çabamla yapmak istiyorum. Çocuklarıma büyük bir şey destek sağlamak istiyorum.
Ne oluyor?
Projeyi bize e, il tar- şey devletimiz sağ olsun verdi. Bizi sürü sahibi yaptı. Ve bu desteği verdiği için ben ilkokul mezunuyum. İş, bir iş alanım yok çünkü ev hanımıydım. Ve böyle bir proje olduğu zaman duyduğum halde çok sevindim. Çünkü önceden yaptığımız bir iş olduğu için bu işi de yapabileceğime inandığım için e, başvurdum ve sağ olsun ilkokul mezunu olmama rağmen bana çok yardımcı oldular.